Merhaba arkadaşlar, ben Meriç Erdoğan. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki kanalımda erkek modasına dair videolar çekmeye devam ediyordum. Ama artık düşündüm ki bu kanalda erkek gelişimine dair de videoların olması gerekiyor. Ve en temel konuyu hemen ele almak istedim. Bugünkü konumuzun başlığı No Fap ile hayat kaliteni nasıl arttırırız? Yaklaşık bir yıl önce hayat kalitemi arttırmak için No Fap yapmaya başlamıştım. Ve hayat kalitemin nasıl arttığını gördükten sonra, enerjimi doğru yerde harcadığımı gördükten sonra hemen bu konuyu sizlerin gelişimi için de anlatmak için telefonu elime aldım ve kameranın karşısına geçtim. Biliyorsunuz ki her zaman bu kanalda sizlerin gelişimi için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Umarım da bunu başarıyorumdur. Sadece sizlerden ricam kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer hazırsanız No Fap nedir? No Fap ile hayat kalitemizi nasıl arttırırız? Ve masturbasyon bağımlılığını ve pornografik içerikleri izlemeyi nasıl bırakırız? Tüm bunların hepsini sizlere açıklayacağım ve anlatacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi ilk önce No Fap nedir? Bunu tamamen herkesin anlayabileceği gibi anlatmak istiyorum. No Fap tamamen masturbasyonu bırakmaktır. Pornografik içerikleri izlemeyi, sizleri farklı moda sokmasından tamamen artık vazgeçmek. No Fap hayatımızı nasıl etkiler ve hayat kalitemizi arttırır mı? NoFap'ı herkesin anlayabileceği gibi anlattığıma göre mastürbasyonun ve cinsel içerikli videoların sizleri hayattan alıkoyduğunu sizlere söylemek istiyorum. Bunun farkına varmanız gerekiyor. Hayattan sizi bunlar alıkoyuyor ve hayat kalitenizi tamamen aşağıya çeker. Bakın bu hayat kalitenizi aşağıya çekmesi siz anlamadan gerçekleşiyor ve siz anladığınızda çok geç olmuş oluyor. Bazı şeyleri anlamanız için yaşanmasına gerek yok. Ve tekrar tekrar ettiği zaman da artık ne zaman anlayacağınızı kendinize sormanız gerekiyor. Hayattan alıkoymaktan kastım ne? Sosyal olarak kendini dışarıya veremiyorsun. Yani var edemeyecek duruma geliyorsun. Bir ortama girdiğinde özgüvenin yerlerde oluyor. Bir erkek olarak her zaman avcı konumunda olman gerekiyor senin. Bundan insanlığın ilk zamanlarında neden kadınlar en güçlü erkekle beraber olurmuş? Çünkü en güçlü erkeği seçtiği zaman güçlü erkek avlanabilip evine yemek getirebildiği için. Yani sizlerin avcı konumunda her zaman olması gerekiyor. Yani siz güçlü olduğunuz takdirde zaten kadın sizi bulacak. Yani güçlü olduğunuz zaman her şey sizi bulmuş olacak. Bu sadece kadınla alakalı da değil. Sizin tamamen güce odaklanmanız gerekiyor. Ve bu gücü de boş zamanlarınızda masturbasyon yaparak veyahut da cinsel içerikli videolar seyrederek elde edemezsiniz. Olan gücünüzü de tamamen kaybedersiniz. Ve bir erkeği erkek yapan şeylerden bir tanesi testesterondur. Siz doğal bir şekilde salgılanan testosteronu suni bir şeyle bastırıyorsun. Ve bu sefer ne oluyor? Herhangi bir şekilde mesela örnek veriyorum, kızla konuşuyorsunuz, flört dönemindesiniz veyahut da sevgiliniz var. Yani normal bir şey bu ve örnek veriyorum kız cilve yapar, işte trip atar ve kendini ağırdan satar. Siz o anda diyorsunuz ki aman şimdi bununla mı uğraşacağım, işte giderim hemen bir masturbasyon veyahut da işte pornografik içerikler seyrederim. Burada ne oluyor biliyor musunuz? 2 ay 3 ay sonra diyorsun ki ya ben neden yalnızım? Neden acaba benim sosyal çevremde hiç kimse yok? Yavaş yavaş işte depresyona girmiş oluyorsun. Bu konudan sonra neden benim kız arkadaşım yok konusuna girdiğiniz anda çünkü sen doğru yerde enerjini harcamadın. Cilve yapması, kendini ağırdan satması, bunlar her iki ilişkide olması gereken şeyler. Yani zamanda yaşanması gereken şeyler. Güçlü olmaktan kastım bu. Senin güçlü olman gerekiyor ki o engeli aşabilesin. Tamamen birlikte olabilmek için o süreçleri geçebilmen gerek. Zorluğu gördün, eve gidiyorsun, masturbasyon patlatıyorsun. 2 ay sonra depresyon, neden benim kız arkadaşım yok? No Fap sürecine girmediğin sürece olmayacak. Bu tamamen konfor alanı ile ilgili. Yani insan konfor alanında başarılı olamaz. Hemen giriyorsunuz cinsel içerikli sitelere. Aa bunu beğenmedim, geç.
İşte bunu da beğenmedim, geç. Bunu da beğenmedim, geç. Durumda kendine öyle bir dopamin veriyorsun ki doğru yerde dopaminini zaten salgılayamıyorsun. Yani doğru yerde ihtiyacın olduğunda bu dopamin doğru bir şekilde salgılanmıyor. Sen tamamen tembelleşmiş oluyorsun. Ve bu durumda zihninize antrenman yaptırıyorsunuz. Ve zihniniz buna alışmak için her gün antrenman yapıyor. Böyle konfor alanında olduğunuz sürece beyniniz tembelleşiyor. Ve insan beyni tembel olmaya zaten yatkındır. İlla bir şeyi bırakacağım diyorsanız pornoyu bırakın. Yani pornografik içerikler izlemeye bırakın. Çünkü bunları izlemeye devam ettiğiniz sürece, örnek veriyorum bir bara girdiniz ve bir beğendiğiniz karşı cinsten birisi var. Tek başına barda oturuyor. Örnek veriyorum yanına gideceksiniz. İşte merhaba ben Meriç, sana bir içki ısmarlayabilir miyim? Söyleyemedin, gidemedin. Çünkü sen bütün özgüvenini sen evde tekken herhangi bir şekilde bunu bir şekilde hallet. Bacaklar oraya seni götürmedi. Çünkü tembelleştin yani. Tembelleştin, anladın mı? Nasıl olsa eve giderim ben bunu hallederim ya falan dedin. İşte bunu dediğin zaman da orada o kızın onun yanına gidemiyorsun. Hadi gittin diyelim. Bu şekilde söyledin. Merhaba ben Meriç, sana bir içki ısmarlayabilir miyim? Bunu söyledin ama işte mastürbasyonu yapmaya devam ettiğin zaman, pornografik içerikleri izlemeye devam ettiğin zaman karşı cins zaten senin o söyleme ses tonundan, işte pısırıklığından, işte özgüvensizliğinden, kambur duruşundan böyle onu anlayacak. Bunu anlayan kişi de zaten niyeti varsa seninle beraber olmayacak. O anda sen ona içki ısmarlayamayacaksın. Güçsüzsün çünkü. Yani bunları yapmaya devam ettiğin sürece güçsüz olacaksın. Acilen bırakmanız gerekiyor. En azından dediğim gibi pornografik içerik izlemeyi bırak. Peki ben buna bağımlı mıyım? Bunu nasıl anlarım? Yavaş yavaş kendinize engel olamamaya başladınız. Örnek veriyorum bir kere yaptınız, pişman oldunuz. Bir daha geldiniz, bir daha yaptınız. Gene aynı rutin bir daha hep dönmeye başladı ve kendinize 3, 4, 5 kereden sonra yenik düşmeye başladınız. Maalesef ki siz bağımlısınız. Ve bunu bırakmak için artık kendinize yenik düşmemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Birazdan onları videonun sonunda anlatacağım. Tamamen bunlardan nasıl uzaklaşabiliriz? Tamamen hayatımızdan nasıl çıkartabiliriz? Sizlere bunu anlatacağım. Ve No Fap yaptığımdan beri hayatım nasıl değişti? No Fap yaptığımdan beri hayatımda örnek veriyorum benim tüm günüm yani 3-4 saatlik bir uykuyla geçiyor. Ve normalde sizler de hepinizde vardır. Uyursanız uyuyun, sabah kalktığınız zaman o yataktan bir türlü kalkmak istemez canınız. Kalksanız da bir enerjiniz olmaz. Hemen bir kahve içeyim. Hep bir zaman kaybı. İşte bunlar tamamen kendi enerjinizi yanlış yerlerde harcadığınız için oluyor. Ben No Fap sürecine başladığımdan beri yaklaşık 3-4 saatlik uykuyla işte sizlerin karşısında olup edit yapmak, daha sonrasında içerikler üretmek veya da işte mankenlik serüvenim var biliyorsunuz. Defilelere, casting ve ayrıyeten de sporumu, fitness'ımı yaparken tüm günüm bu şekilde geçiyor ve tüm günde enerjim var. En çok da enerjimi sizlerin karşısında olmak için çok çok harcamaya çalışıyorum ve doğru enerjiyi umarım veriyorumdur. Yani kısacası ben bunu yaptığımdan beri hayat kalitem müthiş bir şekilde arttı. Yani doğru yerde enerjimi doğru bir şekilde kullanabiliyorum. Daha sonrasında hayat kalitem en üstlerde dolaşıyor. Yani herhangi bir şekilde özgüvenim de tamamen dediğim gibi yerinde ve sizlerin de bunu yapması için bu videoyu zaten çekiyorum. Yani bu tarz birisi olabilmek için ve tamamen artık doğru enerjiyi doğru yerde harcayabilmek için siz de bu sürece başlamanız gerekiyor. Peki bu süreç 3-4 aylık mı olacak? Biliyorum ki abi işte 3-4 ay sürece bir başladınız, kaç dakikam kaldı diye soracak kişiler tanıyorum. Lütfen bu kafadan çıkın. Şimdi sizlere en temel seviyeden başlayacağız. Sadece sizlerden şunu istiyorum. Bu süreci 2 hafta başladı. Neden 2 hafta? Yani 2 hafta maksimum dayanabiliyorsanız ve dayandıktan sonra da zaten bunu yapmamaya başladıysanız sadece 2 hafta sonra hayatınızın nasıl değiştiğini gelin yorumlarda yazın ve ben bunun asla olumsuz bir yönünü yorumlara yazacağınızı düşünmüyorum. Ve buna da garantisini veriyorum yani. 2 hafta bunu uyguladıktan sonra bir daha yapmak istemeyeceksiniz. Çünkü 2 hafta sonunda sizin hayatınız o kadar çok iyi hale gelecek ki zaten bu kötülüğü kendinize yapmak istemeyeceksiniz. Yani 2 hafta boyunca no fap yaptığınız zaman hayatınızın nasıl değiştiğini, ne kadar enerjik olduğunuzu ve Enerjinizi ne kadar doğru yerde harcadığınızı gördüğünüz zaman bunu yapmak zaten istemeyecek. Yani örnek veriyorum, masturbasyon yapmak istemeyeceksin. Pornografik içerikler izlemek istemeyeceksin. İnsan bu güzelliği gördüğü takdirde kendine kötülük yapabiliyorsa buna da benim anlatacak bir şeyim de yok, yapacak bir şeyim de yok. Yani buraya kilit de vursam olmaz bu iş. <laughs> Yani buna benim yapacak bir şeyim yok. Sadece ben sizlere bunu anlatabilirim. Yani buraya size kilit vurun, kilidini denize de atın desem gene olmaz bu iş. Yani birisi o kilidi deler. Yani içinde varsa bu içinden çıkartamıyorsak buna yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi 2 haftanın sonunda tamamen bambaşka birisi olup asla ama asla bunu yapmak istemeyeceksiniz. Ki bu alışkanlıkları bırakabilecek temel konular nedir? Temel başlıklar nedir? Hemen sizlere bunu kısaca anlatıyorum. Sizlerden yapmanızı istediğim tek şey şu. Pornografik siteleri engelleyin. Instagram'a girip şöyle dolaştığınızda herhangi bir kızı gördüğünüzde beğenmeyin. Her kızı beğenmeyin. Her kızı beğenmeyin. Yani orada dolaşıyorsunuz böyle bir kızı beğeniyorsunuz. Sonra başka bir kız çıkıyor. Bir kızı beğeniyorsunuz, başka bir kız çıkıyor. Yani ona dislike'a basın. Sosyal medyada yeni süreçte ilgilenmiyorum butonu var. İlgilenmiyorum'a basın. O sizin karşınıza bir daha çıkmasın. Ya çünkü sizin Instagram'da sürekli dolaşmanız, onu görmeniz sizin zaten beyninize o algıyı hemen uyandırıyor ve hemen bunu yapmak istiyor. Dediğim gibi bu pornografik içerikleri engelliyoruz. Daha sonra sosyal medya içeriklerinde herhangi bir şekilde karşı cinsten her gördüğümüzü beğenmiyoruz. Tabii yani çok çok beğendiyseniz, yani birisini istediyseniz beğenin, ona bir şey diyemem. Ve insan çok boş kaldığı zaman, sıkıldığında masturbasyon yapar. O yüzden boş kalmamaya çalışın. Herhangi bir hobi edin. Ne bileyim yani gidin mesela örnek veriyorum fitness yapın. Daha öncesinden bununla ilgili bir videoda çektim, hayatımı nasıl değiştirdi diye. Gidin fitness yapın. Daha sonrasında ne bileyim tenis seviyorsanız tenis yapın. Yani böyle ağırlık kaldırmayacağınız bir spor seviyorsanız tenis yapın. Yani yüzmeye gidin. Bir şey yapın ya. Koşu yapın. Dışarı çıkın bir iki saat koşun. Yani hobi edinin. Çünkü egzersiz yapmak cinsel dürtüyü ve stresi azalttığı için bazı şeylere de zaten ihtiyacınız olmayacak, ihtiyaç duymayacak. Ve biliyorum ki hepiniz yakışıklı ve giyimine önem veren kişilersiniz. Çünkü bu kanaldasınız. Kız arkadaş edinin. Kız arkadaşınızla beraber duygusal ve birlikteliğin olduğu süreçte zaten bu psikolojik olarak sizi destekleyecektir. Yani bu tarz şeylere ihtiyacınız olmayacak. Son olarak yalnız kaldığınızda, masturbasyon yapmak istediğinizde şunu aklınızda tutun. Yalnız değilsiniz. Hangi dine inanıyorsunuz? İnanın umurumda değil ama yani gidin bir namaz kılın ya da herhangi bir şekilde dua edin. Yani zaten bunları yaptığınız süreçte hiçbir şekilde bunları yapmak istemeyeceksiniz. No fap nedir ve hayat kalitemizi nasıl arttırır? Mastürbasyonu nasıl bırakabiliriz? Tüm sorulara cevaplarını vermeye çalıştım. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Sadece sizlerden ricam kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Erkek modasına ve erkek gelişime dair birçok video çekmeye devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.